Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yöresel bir lezzet olan feselli tarifini paylaşmak istiyorum. Fesellimizin hamuru için 3 su bardağı su, 1 paket kuru maya, 3 çay kaşığı tuz, alabildiği kadar da un kullandım. Ele yapışmayacak bir hamur elde ettim. Hamurlarımızdan bezeler oluşturdum ve bezelerimizi yufka halinde açtım. Üzerine isteğe bağlı olarak tereyağı veya zeytinyağı sürebilirsiniz. Ben zeytinyağı sürdüm. Yufkamızın her tarafını güzelce yağlıyoruz. Daha sonra rulo şekline getiriyoruz. Ve tekrar kendi ekseninde çeviriyoruz. Ve fesellimizin ilk aşaması hazır. Dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendirdiğimiz bezelerimizi tekrar açmaya başlayacağız. Evet, bezelerimiz dinlendi. Şimdi tekrar oklava yardımıyla açıyoruz. Yanmaz tavada üzerini yağlayıp pişirmeye bırakıyoruz. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapıp abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Fesellilerimiz hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.